Doğa ile insanoğlu arasındaki ironi, keşfedilmemiş güzelliklerin bazen neden gizli saklı kalması gerektiği konusundaki düşüncelerin hatırı sayılır bir sebebi olsa gerek. Gürleyik Köyü, özellikle deresinin eşsiz güzelliğiyle önem taşıması anlaşılmış ve sahip çıkıldığı için artık bu filmimiz bu olağanüstü güzellikte saklı doğa köşesini sizlere ve gelecek nesillere tanıtarak sunabilir. Gürleyik Köyü ve Çavlanları, Eskişehir merkezine 115 kilometre mesafededir. İl içi ve dışından birçok misafir tarafından mesire alanı olarak kullanılmaktadır. Traverten oluşumlarının devam ettiği Gürleyik Kanyon Vadisi içinde akan temiz akarsu, yeşilin tüm tonlarıyla renk cümbüşüne bürünmüştür. Su sıcaklığı normal düzeydedir. Birinci derece sit alanıdır. Eskişehir'in Mihalıççık ilçesindeki Gürleyik Köyü'nün muhteşem doğa oluşumu şelaleler halen bakir durumda olup çok az bilinen bir doğa harikasıdır. Sahada bulunan piknik alanı hem Eskişehir'den hem de Ankara'dan pek çok ziyaretçiyi ağırlayan turistik bir bölgedir. Subaşı Şelalesi ise bu turistik yerin yaklaşık 3 kilometre kadar yukarısında bulunmaktadır. Gürleyik Subaşı Şelalesi sadece bölgeyi bilen kişilerin gittiği bir yer. Gürleyik Çayı'nda bulunan Subaşı Şelalesi aynı zamanda doğal bir havuz konumundadır. Derinliği 1 ila 7 metre arasında değişen bu havuz, doğal kaynak suyuyla dolmakta ve sürekli akış nedeniyle temizlenmektedir. İç Anadolu'da yüzmek için tercih edilebilecek en iyi tatlı su kaynaklarından biri olan bu bölgede piknik yapmak da mümkündür. Ancak mangal yakılmasına izin verilmemektedir. Subaşı Şelalesi'nin bulunduğu yerde bir tane eski tabela dışında turistik bir çalışma bulunmamaktadır. Gürleyik Doğal ve Tarihi Varlıkları Geliştirme Derneği'nin tabelası dışında buraya giden yolu gösteren tabela da bulunmamaktadır. Bölgede turistik bir çalışma olmadığı için market, lokanta gibi işletmeler de mevcut değildir. Bu sahaya gideceklerin buraya gitmeden önce yiyecek içecek konusunda önlem alması gerekmektedir.
Ayrıca şelalenin temiz sularında yüzmek için şort ve deniz gözlüğü de bulundurulmalıdır. Gürleyik Şelalesi bölgenin en önemli turizm merkezlerindendir. Özellikle yaz aylarında serinlemek isteyenlerin ilk adresi olmakla beraber doğa yürüyüşü, kamp ve piknik gibi aktiviteler için de çok uygun bir yerdir. Köyün ve şelalenin adı Gürleyik Çayı'ndan gelmektedir. Köy merkezine yaklaşık 300 metre kadar uzaklıkta bulunan Gürleyik Şelalesi, köy halkı tarafından işletilen özel bir bölgedir. Mihalıççık ilçesine 27 kilometre uzaklıkta yer alan Gürleyik Şelalesi, Eskişehir'den veya Ankara'dan hafta sonu kısa bir kaçamak yapmak isteyenlerin akınına uğramakta ise de hala çok fazla bilinen bir yer değildir. Doğayla iç içe bir gün geçirmek isteyenler, Gürleyik Şelalesi'nde yapacak birçok aktivite bulabilir. Buraya gelen ziyaretçiler, mangal ve piknik yapmak dışında yüzmek ve serinlemek için bölgeyi tercih etmektedir. Derenin bazı bölümleri taşlarla çevrilmiş ve doğal bir yüzme havuzu haline getirilmiştir. Sürekli akan su temiz bir ortam sağlamakla beraber yüzme işini biraz daha keyifli hale getirmektedir. Derenin bazı bölümlerinde su derinliği 5 ila 6 metreyi bulmaktadır. Buna karşın çoğu nokta sığ bir derinliğe sahiptir. Bölgede yapılacak en güzel aktivitelerden bir tanesi de doğa yürüyüşüdür. Trekking için burayı tercih edenlerin sayısı oldukça fazladır ve bölgede güzel yürüyüş yolları bulunmaktadır. Gürleyik Köyü ve çevresinde yemek yemek ve konaklamak için yeterli tesis bulunmamaktadır. Bölgede kalacak yer bulmak için tercih edebileceğiniz en yakın yer Mihalıççık ilçe merkezidir. Yemek yemek için ise köy merkezinde bulunan bakkaldan peynir ekmek alarak piknik yapabilirsiniz. Eğer mangal olmadan hazırlıksız bir şekilde şelaleye gelirseniz, bölgenin girişinin hemen yanında bulunan köy lokantasında yemek yiyebilirsiniz. Bu lokantada köfte ve menemen bulunmaktadır. Burada kişi başı ortalama 10 ila 15 TL ücret ile karnınızı doyurmanız mümkündür. Ankara'dan Gürleyik Şelalesi'ne gitmek için Ankara Beypazarı Nallıhan rotasını izleyerek Nallıhan Kuş Cenneti'ni geçtikten sonra sol taraftaki yol ayrımından Yunus Emre Türbesi yazan yola dönülmelidir. Sola dönüş yapıldıktan sonra yaklaşık 30 kilometre kadar tırmanışlı ve virajlı bir yolun ardından Gürleyik Köyü'ne ulaşılmaktadır.
Köy halkı tarafından işletilen şelale sahasının bakımı çok özenli bir şekilde yapılmaktadır. Ayrıca bölgede kamp kurulmasına da izin verilmektedir. Doğa severler çadırını burada kurarak kamp kurabilir, elektrik ve su hizmetlerinden yararlanabilir. Çadır alanı ücretlidir. Eskişehir'in Mihalıççık ilçesi sınırları içerisinde yer alan Gürleyik Köyü, Eskişehir'e 120 kilometre ve Ankara'ya 180 kilometre uzaklıktadır. Gürleyik Köyü çağlayanları, doğa sporlarına son derece elverişli bir konumdadır. Tüm sahası yeşilliklerle dolu olan bu bakir bölgenin deresinden akan su oldukça temiz ve çevre rengindedir. Bazı bölümleri sarp kayalıklıdır. Aynı zamanda yürüyüş, piknik yapmak veya hafta sonunu değerlendirmek için ideal bir yerdir. Modern hayattan uzak, tam bir köy havası var. Doğa ile insan arasındaki savaşın izlerine burada da rastlanıyor. Köy halkı doğayı korumak adına zor günler geçirmiştir. Bu mücadelenin mutlu sonla bitmesi şerefine de her yıl su festivali düzenlenmektedir. Bu sahaya gitmenin en ideal zamanı Nisan-Haziran aylarıdır. Bir turizm cennetidir Gürleyik Şelale sistemleri. Tam bir doğa harikası. Bu filmimizle bölgenin korunması ve turizme kazandırılması amacı ile Türkiye'nin en değerli saklı doğa köşesini ülke ve dünya turizmine açılması için dikkat çekilmesine olanak sağlıyoruz. Gürleyik Çayı'nın gürül gürül akması sebebiyle Gürleyik olarak anılan ve söylenen yeşilin kalbi bu köy aslında tam bir turizm cennetidir. Gürleyik sahası, doğası, tarihi ve yerel dokusuyla özellikle doğa yürüyüşü yapmak isteyenlerin tercih ettikleri olağanüstü ekosistemlere sahip bir doğa sahasıdır. 5 mahalleden oluşan Gürleyik'te şelaleler görülmeye değer yerler arasında. Saha doğası ekoturizm açısından aynı zamanda Türkiye'nin en önemli turistik coğrafyasından biridir. Gürleyik Çavlan sahasına tam aktif olmayan bir turizm hareketi görülse de, bölgenin turizme kazandırılması için bilimsel çalışmalar yapmak elzemdir. Bu filmimizle tabiat harikası bu bölgenin turizme kazandırılması ve tanıtımının yapılması amaçlanmıştır. Ayrıca Gürleyik Doğal ve Tarihi Varlıkları Koruma ve Geliştirme Derneği de çalışma içindedir.
Şelale çağlayanları sahasında 233 hayvan türü, 332 bitki türü mevcut. Kanyon vadideki çayın ısısı ise ortalama 18 derece. Kışın bile Gürleyik çayının oluşturduğu göletlere, doğal havuzlara girenler oluyor. Tahminen Mayıs-Kasım döneminde hafta içi 200 ila 250, hafta sonu 400 ila 600 araç giriş yapıyor. Gelenlerin büyük bölümü günübirlikçi yerli turistlerdir. Gürleyik gerçekten ülke ve dünya turizmi için çok önemli bir bölgedir. Gürleyik Köyü doğa sahası 12 ay turizm yapılabilecek, doğa turizmi açısından dünyanın birçok bölgesini kıskandırabilecek güzelliklere ve özelliklere sahip bir bölgedir. Ekolojik hayat son derece canlıdır. Ülkemizde bulunan 532 tür hayvanın 233'ü Gürleyik'te yaşıyor. 332 tür bitki çeşitliliğine sahip ender alandır. Doğa alanının tüm cömertliğine burada tanık olunabiliyor. 18 derecelik ısısıyla gürül gürül akan su, yaz ve kış mevsiminde konuklarına yüzme imkanı sunuyor. Altyapı eksikliği halen giderilmiş değildir. Yoğun sezonda Mayıs-Kasım arası hafta içi 200-250, hafta sonu 400-600 araç köye gelse de genellikle günübirlik gelen ziyaretçilerin birçoğu 1-2 gün kalmak istiyorlar. Ancak otel ve pansiyon yoktur. Gelenler çoğunlukla daha çok İstanbul ve Ankara çıkışlı geliyor. Bölgedeki floral ve faunal yaşamın, piknikçilerin mangal ve semaver ateşinin ısı ve dumanından olumsuz etkilenmesi sonucu şimdi artık mangal ve semaver yakılmasına izin verilmemektedir. Doğanın korunumu açısından olumlu ve doğru bir yaklaşımdır. Bu nedenle yapımcı olarak yöre insanına teşekkür ediyoruz. Kanyon ve çay kenarının yoğun ağaçlık olması nedeniyle mangal ve semaverlerden çıkan duman ve ısının yüksek ağaçların yaprak ve dallarını aşamayarak ortama sıkışıp kalması sincap ve diğer canlılar için ölümcül etki yaratıyordu. Çekim yaptığımız gün bu yasak delinmiş, yabancı bir ekibe mangal yakma izni verilmişti.
27 Aralık 2008'de bölgede bütün tabiatı katledecek bir HES projesine karşı tüm yöre halkı organize bir eylemle saha doğasının katliamının önüne geçilmişti. Sonuçta Gürleyik'te bir doğa bilinci oluşmuş olması sevindirici bir gelişme olmalıdır. Unutulmamalıdır ki doğa ana torunlarımızın bir emanetidir. Doğa her zaman ve sınırsız cömert değildir. Gürleyik Köyü Doğal ve Tarihi Varlıkları Koruma Derneği'nin Gürleyik Yeşil Vadisi ile ilgili mücadelesi herkese örnek olacak niteliktedir. Zorunlulukla biyolojik çeşitliliğin oluşturduğu yaşam ağı, güvenli gıdaya, temiz suya ulaşmamızı ve sağlıklı yaşamamızı sağlıyor. Son 40 yılda biyolojik çeşitlilik %30 azaldığı söyleniyor. İklim değişikliği ise insan faaliyetlerinin de etkisiyle türlerin üzerinde büyük bir baskı oluşturuyor. Sadece doğayı korumak, yalnızca canlı varlıkları korumak anlamına gelmez. Su, toprak ve mineraller gibi bütün doğal kaynakları dikkatli kullanmak da bu görevin ayrılmaz bir parçası olmalıdır. Çünkü doğal kaynakların tükenip yok olması ancak bilinçli mücadele ile önlenebilir. Bu bağlamda üzerinde yaşanılan Türkiye ve Eskişehir'de doğal olanaklarından bütün canlıların daha uzun süre yararlanabilmesi için halkın ve Gürleyik Köyü Doğal ve Tarihi Varlıkları Koruma Derneği gibi ülkedeki sivil toplum örgütlerine de ciddi görevler düşüyor. Halkın doğanın verdiği nimet ve değeri bilmesi önem arz eder. İçerisinde canlı ve cansız varlıkların yaşadığı ormanlarla, çeşitli bitkilerle dolu olan doğa sahaları, insan yaşamı ile eşdeğerdir. Tüm canlıların doğaya muhtaçlığı ve parçası olduğu asla unutulmamalıdır. Gürleyik Kanyonik Yeşil Vadisi, doğa turizmi açısından da çok önemli olanaktır. Tüm dünyada çevrecilerin turizme ilgisi boşuna değildir. Çünkü doğa turizmin ana hammaddesidir. Doğadaki dengeler tüm yaşamın ana kaynağıdır. Doğa asla satılabilir bir değer değildir. Oysa geçmiş yıllarda turizm adına doğaya büyük zarar verilerek, özellikle de Türkiye'nin kıyı şeridi ormanlar, zeytinlikler ve tarım alanları yok edilerek beton yığını haline dönüştürüldü.
Gürleyik Yeşil Vadisi gibi alanlar, sürdürülebilir doğa turizmi açısından önemli bir kaynak değeridir. Nitekim sürdürülebilir turizm, 1992'deki Birleşmiş Milletler Rio Sürdürülebilir Kalkınma Zirvesi sonra oluşturulmuş yerel gündem 21'in ve 2003'teki Birleşmiş Milletler Johannesburg Sürdürülebilir Kalkınma Zirvesi Uygulama Planı'nın temel konularından biri doğal çevre olmadan turizmin olmayacağı temel bir gerçek olarak gündemdeki yerini almıştır. Eskişehir'de Gürleyik Yeşil Vadisi gibi alanların korunması ve doğa turizmi için eğitim ön şarttır. Ayrıca çevre sorunlarının çözümü de çevre eğitimi ile eşdeğerdir. Doğru teşhisin hayata geçirilebilmesi için de ülkemizde anaokullarından başlanarak tüm okullarda çevre ile ilgili olarak eğitim öğretim programları yapılmalıdır. Çevre eğitimi aktif bir eğitim stratejisi olarak ele alınmalı ve örgün eğitim kurumlarında da haftada en az bir saat çevre dersi verilmelidir. Ülkemizde doğayı korumada çevre mevzuatı açısından da ciddi sıkıntılar var. Bunlarda en önemli nedenlerden biri mevzuat çokluğudur. Halen uygulamada 184 hukuki düzenleme var. Ayrıca arazi toprak kullanımı konusunda 64, hava kirliliği konusunda 13, su kullanımı ve kirliliği konusunda 37, flora ve fauna konusunda 45, tarihsel çevre konusunda 9, nükleer kirlenme konusunda 9, gürültü ve trafik konusunda 10 yasal düzenleme var. Çok fazla kurumunda yetkili olması ise kargaşanın tuzu biberidir. Eskişehir sınırları içindeki doğal güzellikler ve zenginlikleri ve de tarihi kültürel miras, kente doğup büyüyenler tarafından bile yeteri kadar bilinmiyor. Oysa Eskişehir'i her yönü ile tanımak, her Eskişehirlinin görevi olduğu kadar hakkıdır da. İlgili kurum ve kuruluşlar bu yönde çalışmalar yapmalı, elde edilen bilgilerden de kent insanını bilgilendirmelidirler. Ayrıca Eskişehir'in ekolojik yönden belirgin önemi olan Gürleyik Yeşil Vadisi gibi alanların özelliklerini tüm ayrıntılarıyla içeren bir çevre envanteri de mevcut değildir. Maalesef Türkiye'de ve Eskişehir'de çevreyi yöneten, planlayan, yürüten ve uygulayan bir statü yoktur.
Oysa çevrenin korunması ve fiziki yapının muhafaza edilmesi için ulusal, bölgesel veya yerel çevre master plan hazırlanmalı, master planını bölgesel, havzasal, yöresel ve kentsel çevre planları izlemelidir. Diğer yandan çevre eğitimi ulusal bir sorun olarak ele alınmalı, politika ve stratejileri tespit edilmeli ve milli eğitimin plan ve programlarında uygulama esasları da belirlenmelidir. Çevre eğitimi kalkınma sistemi içinde ve yaşamın her aşamasında ve de toplumun tüm kesimlerini içine alacak şekilde düzenlenmelidir. Aslında Gürleyik Yeşil Vadisi gibi alanların korunması derneklere bırakılmayacak kadar da önemlidir. O nedenle de Eskişehir'de mevcut fiziki yapıyı ve doğayı korumak için daha fazla zaman ve kaynak kaybetmeden ve henüz çözüm yolları da varken gerekli tüm önlemleri bir an önce yeniden ele alınıp yeni stratejiler oluşturularak uygulamaya alınmalıdır. Çünkü çevre ve jeolojik yapı torunlarımızın bize emaneti yaşamında teminatıdır. Nitekim ünlü düşünür Cicero, doğa insan olmadan da yaşar ama insan doğa yok olduktan sonra yaşayamaz.